Ah, bebeğimi kim almış öyle? Kim bu kadın? Hey! Evet, polisler de geldi işte.
Hey! Sen bu numaraları hala bırakmayacak mısın? Daha kaç tane çocuğu çalacaksın? Bu masum numaraların bana sökmez. Doğru söyle, çocuğu nereden çaldın?
Anne! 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 Anne!
Bana bak, bu çocuğu nereden aldığını söyleyene kadar seni bırakmayacağım. Söyle, bu çocuk senin mi?
<laughs> Bakın, o beni çağırdı. Hatta onu emzirdim ben.
Deli numarası yapıp kendini kurtaramazsın. Yürü karakola.
Hayır. Kimseye vermem onu. Oğlum, benim oğlumsun değil mi?
Ne dedin sen? Gelmeyecek misin?
Hayır.
Anne!
Anne!
Anne! Anne!
Anne.
Alo baba. Annem geldi mi?
Hayır oğlum, ben de anneni buldunuz mu diye aramıştım.
Hayır baba. Ama sen merak etme. Bir şekilde onu bulacağım. Sen yeter ki oğluna güven.
Tamam oğlum. Teşekkür ederim.
Görüşürüz. Ragini. Mabet şurada. Belki annen oradadır.
Gidip bakalım. Hadi.
Demek gelmiyorsun. Hemen polis merkezine gel.
Tanrım. Lütfen yardım et. Annemi bulmamı sağla.
Yürü.
Bırak beni. Oğlumu bırakın. Bırakın. Bırakın beni. Bırakın. Benim o. Bırakın. Bırakın. Bırakın beni. Bırakın. Bırakın beni. Bırakın. Bırakın beni. Bırakın beni. Anne. Bırakın.
Senin gibiler düzgün konuşmadan anlamaz. Hey bayım, polisin işine karışmanın cezası nedir biliyor musunuz siz?
Polis hanım.
Anne, bırakın annemi. Anne.
Siz ne yapıyorsunuz? Annem o benim. Hasta olduğundan yanlışlıkla buraya gelmiş. Bırakın onu.
Peki, anneniz olduğuna göre onu bırakıyorum. Burada her zaman bebekleri kullanıp dilenen bir sürü kadın oluyor. Ben de onlardan biri zannettim çünkü bu bebek çalınmış. Onu götürebilirsiniz. Ben de hemen bebeği kaybolan biri var mı diye bakacağım.
Tamam.
Bebeği verin bana.
Hayır.
Bakın o bebeği bana vermeniz gerekiyor. Çünkü o sizin bebeğiniz değil.
Hayır. O, o benim bebeğim. Anne. Hadi eve gidelim. Babam çok perişan oldu. Ver anne.
Hiç merak etmeyin. Biz bu bebeğe çok iyi bakacağız.
Oğlum. Anne.
Benim oğlum o, benim oğlum. Benim oğlum o. Benim oğlum o.
Anne, o senin bebeğin değil. Senin bebeğin doğumda.
Anne.
Biliyorum. Biliyorum ben. Benim bebeğim. Benim bebeğim hala burada. Biliyorum ben.
Anne tamam, hadi eve gidelim lütfen anne.